Evindeki son dört Avrupa Kupası maçında gol yemeyen rakibine karşı baştan sona üstün bir oyunla farklı galibiyete uzanan siyah-beyazlı takım, yeni sezon öncesi taraftarlarına umut verdi. İrlanda takımlarına karşı ilk maçta galibiyet. Avrupa Kupalarında ilk kez bir İrlanda takımıyla eşleşen Beşiktaş, sahadan farklı galibiyetle ayrıldı. Siyah beyazlılara galibiyeti getiren golleri Joao Mario ve Abraham, üç, kaydetti. Geçen sezon Başakşehir ile UEFA Konferans Ligi Play-off turunda eşleşen ve iki maçta da galip gelemeyen Saint Patrick's ise yine sahadan istediği sonuçla ayrılamadı. İrlanda ekibi, Başakşehir ile ilk maçta sahasında golsüz berabere kalmış, rövanş mücadelesini İstanbul'da iki ila sıfır kaybederek elenmişti.